Herkese merhaba, Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Fransız klasiklerinden çikolatalı sufle yapacağız. Çikolatalı sufleyi herhalde sevmeyen çok az kişi vardır. Çok güzel bir tatlı. Zamanında bir lava cake yapmıştık. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne özel bir tarif olmuştu. O bundan biraz farklı. Lava cake ile sufle genelde biraz karıştırılır. Onun farkından bahsedeceğiz bugün. on sekizinci yüzyılda Fransızlar tarafından keşfedilmiş olan müthiş bir tatlı. Aşkı, sevgiyi, romantizmi simgeleyen tatlılardan bir tanesi. O yüzden bugün çok heyecanlıyım bu tatlıyı yapacağım için. Malzemelerimiz önümüzde hazır. Hazırsanız videomuz başlıyor. Sufle yapımına kaplarımızı yağlayarak ve şekerleyerek başlıyoruz. Bu çok önemli. Bunu yapmanız lazım. Bir parça tereyağı aldım kaplarımın içine ve etrafını güzelce yağlıyorum. Yağladıktan sonra bir miktar şeker koyuyorum içine ve şu şekilde döndürerek içini şekerliyorum. Kaplarımızı şekerledikten sonra şöyle bir parça tereyağını kabın içine aldım ve içine unumu ekledim. Bir miktar tuz kullanıyoruz. Tatlılarda tuz kullanımı çok önemli. Tadı patlatıyor, ön plana çıkarıyor ve bu soğuk ruyu aslında e, Fransızca'da roux deniyor buna. Normalde tereyağını eritip üstüne unu koyup daha sonra bunları beraber kavurduğunuz zaman oluşmuş olan karışıma roux deniyor. Burada soğuk bir roux yapıyoruz aslında. Hiç ısı işlemi kullanmıyoruz. Bu tarif çok orijinal bir tarif. Bu arada onu da belirteyim. Yani bugüne kadar yapmış olduğumuz çoğu sufle tarifini unutun. Buna odaklanın. Çünkü burada orijinal bir Fransız tarifi göreceksiniz. Evet, şöyle bir hamurumuz oluştu gördüğünüz gibi. Bunu şimdi kenara alıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Kullanacağımız sütü ocağa alıyoruz. Çok az bir miktarda zaten süt kullanıyoruz. Zaten bu tarif üç kişilik, bilginiz olsun. Şekerimizi de içine ekliyoruz. Ve şimdi şeker eriyene kadar, süt kaynayana kadar bunu karıştırıyoruz. Zaten hemen kaynayacaktır az bir miktarda olduğu için. Sütümüz kaynamaya başladı. Hemen altını iyice düşürüyorum. Hazırlamış olduğumuz karışımı içine ekliyorum. İçine koyduktan sonra da Şöyle karıştırıyorum. İyice erisin. Evet, görüyorsunuz saniyeler içinde eridi ve muhallebi kıvamında bir karışım elde ettik. Ve şimdi ne yapıyoruz? Hemen altını kapatıyorum. Bu zaten sıcak ve içine çikolatamı ekliyorum. Çikolatamı da ekledikten sonra bunu karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi ne oluyor? Bunun sıcaklığıyla beraber çikolatamız erimeye başlıyor. Ve aslında suflede kullanacağımız o asıl temel, e, hamuru elde etmiş olacağız bunun sonunda. Ve şimdi yavaş yavaş yumurtalarımızı devreye sokmaya başlıyoruz. Ki zaten biliyorsunuz sufle yapımındaki temel ürünlerden bir tanesi yumurta. Buraya yumurta sarılarımı ekleyeceğim sadece. Yumurta sarılarını ekledikten sonra şöyle hızlıca karıştırıyorum ki yumurta sarılarım hemen böyle pütürlü bir hale almasınlar. Yumurtalarımı da yedirdikten sonra bu karışımla işimiz bitiyor. Malzememizi kenara aldık. Birazcık soğumaya bıraktık ve şimdi yumurta aklarına geçiyorum. Yumurta aklarını şöyle geniş bir kabın içine aldım. Burada aşağı yukarı dört ila beş arası bir yumurta akım var. E, yumurtalarınızın büyüklüğüne göre tabii bu değişecek. Alta açıklamalar kısmına ben bütün gramajları böyle detayına kadar yazacağım. Bilginiz olsun. Yumurta aklarımızı çırpmaya geçiyoruz. Bakın şu aşamada böyle daha yeni yeni köpük haline gelirken hemen içine bir yemek kaşığı şeker ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, dört beş dakika içinde hemen yumurtalarımız hazır oldu. Bakın şu kıvamda olması lazım. Böyle çırpma telinizden düşmüyor olması lazım. Hatta bunun da bir testi daha vardı. Zamanında yapmıştık. Da olup olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Şunu şöyle ters kaldırıp var mı çok? Ee, izleyenler hatırlayabilir. Onun linkini şuraya bırakacağım. Ee, tam olarak öyle olması lazım. Ve şimdi bu ikisini beraber karıştırıyoruz. Ve bu dakikadan sonra artık zamanla yarışacağımız dakikalara yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Çünkü biliyorsunuz sufle çok hassas bir ürün. Sufle fırından çıktıktan sonra bir on beş yirmi saniyeniz var. on beş yirmi saniye içerisinde müşteriye veya misafire, evdeyseniz misafire ve restorandaysanız müşteriye, misafire her neyse sunmak zorundasınız. Yoksa sufle yavaş yavaş sönmeye başlar ve o, e, görkemli, e, görüntüsünden uzaklaşmaya başlar. Şimdi bu yumurta aklarını yavaş yavaş, hepsini bir anda değil, Bu çikolatalı karışımın içine ekliyorum ve gene böyle katlama yöntemini kullanıyorum. Yavaş yavaş içine yediriyorum. Bu hava kabarcıkları bizim için çok değerli. Suflemizin kabarmasını sağlayacaklar. Evet, karışımımız hazır ve kaplarımıza alabiliriz artık. Bu arada fırınımı da hazırladım. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik bir fırına girecek suflelerim. Ve on yedi dakika pişecekler. Efendim suflelerimiz çıktı. Dediğim gibi çok hızlı olmamız lazım bu aşamada. O yüzden hemen bir tanesini size sunmak istiyorum. Evet, hemen bir tanesinin sunumunu yapıyorum. Üstüne birazcık pudra şekeri gezdiriyorum. Üstüne çırpılmış krema koyabilirsiniz, dondurma koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı bir şey. Ben dondurmayla servis etmeyi tercih ediyorum. Ve müsaadenizle şimdi bir tadına bakalım. İçinin dokusunu bir görelim. Nasıl olmuş? Şöyle kenarından size içini göstermek istiyorum. İçinin akışkanlığı, o köpüksü yapısı müthiş. Hemen bir tadına bakıyorum dondurmayla. Size çok açık bir şey söyleyeceğim. Herhalde bu kanalda bugüne kadar yaptığımız en iyi tatlı olabilir. Dokusu, şeker oranı, çikolata lezzeti. Tabii kullanmış olduğumuz çikolatanın kalitesi de çok önemli burada. Ya inanılmaz, inanılmaz. Bu tatlıyı sevdiğiniz kişiye yapın. Reddedilme gibi bir ihtimaliniz yok. Bunu yapın ve arkanıza yaslanın. Bu kadarını söylüyorum. Efsane bir sufle yaptık. Umarım bu tarifi yaparsınız ve beğenirsiniz efendim. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve altta mutlaka yorumlarınızı yazmayı eksik etmeyin efendim. Bir sonraki hafta tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.